Ee, kapıda da görmüş olduğunuz gibi kestanecilere ait, sülaleye ait bir konaktır. Yaklaşık yirmi yirmi beş yıldır da belediye tarafından işletilmektedir müze olarak. Ee, toplam sekiz odası bulunan Kestaneciler Konağı. Girişte sizi bir nar ağacı karşılar. Nar bereket simgelediği için. Avlusu vardır. Yani girişte avluyla karşılaşırsınız. Alttakiler e, hizmetli odası, kaynana ve kayınbabanın odaları alt kattadır. Üstte de gelinle damatların bulunduğu odalar bulunur. E, nar bereketi simgelediği için hem topuz başlarında, merdiven topuz başlarında hem de yukarıdaki tavan işlemelerinde narın simgesini göreceksiniz. Üst katta e, köşedeki kaynana oturma yeridir. Hem oradan sokaktan geçene bakar hem de gelinleri aşağıda işleniyor mu diye onlara bakar. Ayrıyeten e, tarihsel yönünden e, de sanatsal yönü de vardır. İşte Kanal yedideki çekilmiş olan filmler, Ceviz Oynamaya Geldik, Al Fadimem, Gül Fadimem, Küçük Ağa Küçük Gelin gibi filmler burada çekilmiştir. Bir de Şener Şen'in Değirmen filmi vardır. Yukarıda alem yaparken deprem olur. Şener Şen tam şu göstermiş olduğum yerden aşağı düşer. Böyle.
Evet, kaç yıllık konak?
iki yüz elli yıllık.
iki yüz yedi. Teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederim.